Yıllardır anlatıyorum. Çok önemli bir şey. Çünkü bütçe hakkı dediğiniz şey esasında bir öz yönetim hakkıdır aynı zamanda. Politik olarak öz yönetim hakkıdır. Bu devredilemez. Hiçbir şekilde Magna Carta'dan bu tarafa devredilemez bir şekilde üst üste gelerek yapılan bir şey.
Var mı soru?
Bunun iki ayağı var. Bir tanesi dolaysız vergi, bir tanesi de dolaylı vergi. Şimdi dolaylı vergi öz yönetim hakkını engelleyici bir tutum. Yani bu kimin kimden ne kadar toplandığı belli olmayan bir vergi
Vergi sistemi.
Adil olmayan bir vergi.
sistemi. Adil olmayan diyelim. Öyle bir sistem. Şimdi bu kadar büyürken ben mesela geçen hafta yazdığım bir yazıda, makalede dolaysız vergilerle 2021'e baktım. %55 civarında. İthalattan, yurt içinden alınan KDV, ÖTV artı özel işlem vergisi. Sadece üçüne baktım. %55 civarında.
65-66'lara çıkıyor hocam.
Ya çıkıyor
Ha.
Üçte ikisi dolaylı, üçte
diğerlerinde.
Evet.
biri dolaysız.
Yani diğerlerinde ilave ederseniz bu noktaya geliyor.
Aynen, aynen. Tabii.
Ben sadece ana 3 tane kaleme baktım.
Doğru, doğru.
Böyle bir şey oluştu.
Doğru, doğru.
Şimdi buradan bütçe hakkını politik olarak savunmak çok kolay bir şey değil.
Hocam. Bravo.
Bunu biraz daha politik olarak, ekonomi politik olarak almak gerekiyor. Aşkın Bey'e söylemek istediğim şey de şu. Şimdi tabii bu faiz indirimi nedir meselesi konusu hep kendiler orada politik bir yönetici sınıf politik bir tutum takınarak dini bir misyonla bunu ifade etmeye çalıştı ama Türkiye'nin gerçekleri pek buna benzemiyor. Benim kanaatim şudur ki, bunu hocalarım çok daha iyi bilir. Benim kanaatim şu. Şimdi bunlar bir tercih yapıyorlar. Tercih büyüme ile ilgili bir tercih. İki, büyümenin unsurları, sermaye unsurları arasında da bir ayrım yapıyorlar. Klasik sermaye ile Anadolu kaplanları diye ifade ettikleri sermaye kesiminin ihtiyaçları üzerinden bir yönelim yapıyorlar. Bu Anadolu sermayesi diye ifade ettikleri MÜSİAD kesimi çok uluslararası tekellerle içli dışlı değiller. Yani çok öyle yurt dışından döviz karşılığı borçlanabilme imkanları falan yok. Sınırlı olsa da. Ama Türkiye'nin klasik burjuvazisinin borçlanma imkanları distribütör özelliğiyle de birbirini tamamlayıcı şekilde çok yüksek. Şimdi buna bir denge getirmek istiyorlar. Yani o büyümeyi de Türkiye'nin 99.8'i küçük ve orta ölçekli firmalardan oluşuyor.
Yani bu hareket etmezse Türkiye'de büyüme olmuyor. İstihdam da olmuyor. Gerçi istihdamı yaratan bu küçük firmalar değil. Orta ve küçük firmalar değil istihdamı yaratan. Ama büyümenin motorunu bunlar yaratıyor. Yani içerideki sosyal devinimi de bunlar yaratıyor. Büyümenin şeyini de bunlar yaratıyor. Dış ilişkiler bu kadar sınırlı kalınca içteki bu motoru böyle çalıştırmak istediler ve tercih içerideki faizi düşürerek bunların sermaye yetersizliğini gidermeye yönelik bir işlem yaptılar. Bu politik bir tercihti. Yani biraz bu konuda biz bu şeyi öngörüde yetersiz kalıyoruz diye düşünüyorum. Yani çok mesela partiler, bu altılı parti işte CHP falan hep üst perdeden konuşuyorlar. Bütçe şöyle oldu, para böyle gitti. Bunun bir politik yanı olması gerekmez mi? Politik yanına geliyorsun, politik yanında hiç söylenen hiçbir şey yok. Yani halk günlük insanlar günlük ihtiyaçlarını şöyle yapıyorlar. Sabah şairin dediği gibi sabah ekmek için işine gidiyor, akşam evine dönüyor. Politik bu işte. Günlük ihtiyacını karşılayacak bir şey söyleyeceksiniz. Bu çok şeyde kalıyor. Bu konuyla ilgili ne düşünürsünüz? Yani sermayenin o büyümeyle ilgili Anadolu sermayesi öbür sermaye ilişkisine ne dersiniz? Hocama da bu şeyin bir katkı olsun diye söylüyorum. İki defa üst üste biliyorsunuz af demeyeyim ama yapılandırma çıktı. Bir defalık vergi dediğiniz şey oradan geliyor. Onun devamı da var. Yani 36 ay sürecek. İki defa çıktı geçen yıl üst üste. Bir de tabii dövizin bu kadar artması fiktif bir şeyi yarattı. Vergi yarattı. Mesela size çok
Ertuğrul'cum İstanbul'da söz bekliyor.
cüzi bir şey. Tamam, bir örnek verip kapatıyorum.
Şey yapacağım. Tamam.
Çok özür dilerim.
Rica ederiz.
Asıl rolü <laughs> almış gibi oluyorum. Dün bir firma, sadece bir firma, çok küçük bir firma, yaklaşık 800 bin liralık geçici vergiden kurtuldu. 800 bin lira. Sadece kur korumalı mevduata geçmekle 800 bin liralık kurumlar vergisi geçici vergisinden kurtuldu.
Ama burada artıyor işte sıkıntımız.
Ya.
Artıyor. Bu şeyde Şubat ayında bu düşecek. Düşecek. Çünkü fiktif şey düşmüş olacak. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun. Teşekkür ediyoruz Ertuğrul Bey. Orhan abicim buyurun, Orhan Pazarcık.
Hemen çok kısa söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
Şeycilere de, konuşmacılara teşekkür ederim. Zaten tanıyorum onları. Hiçbir şeyleri yoktu. Ben şunları soracağım sadece. Bu tek ucube bir sistem işte. Hocam da söyledi.
Yani adam istediğini yapıyor. Peki bunun arkasında bir nomenklatura, yani bu bürokrasi var mı? Çünkü bürokrasinin nomenklaturanın neler olduğunu biliyorsunuz. Bazen seçimi kaybettirir, bazı partilere bizde olduğu gibi, bazısında da affedersiniz rejimi çökertir.
Rejim kazandırır.
Bunların böyle bir şeyi var mı? İkincisi de şöyle bir şey <laughs> söyleyeceğim, biraz gırgır olsun diye.
Hasan Bey kapat istiyorsun.
Elon Musk denilen bir adam var meşhur. Geçen gün ne kadar vergi vereceksiniz dediler. 11,5 milyar dolar dedi. Altını çiziyorum. Bu adam burada olsa bunu 1,5 veya 2,5 milyarını verse vergi verir miydi? <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Aziz Bey'e mi sordunuz onu? Aziz Hoca.
İkisine de.
Peki. Kenan Bey'i görüyorum. Kenan Paltun, buyurun.
Hocalarıma teşekkür ederim. Aşkın Bey'e şöyle bir sorum olacak. Yani soru çok katkılar vermek isterim ama zaman yok. Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası tarımsal konularla ilgili, yani çok uzatmayacağım. Ne düşünüyor? Bu konuda bir çalışma var mı? Girdi fiyatları, gübre, tarım, ekilemeyen toprak, yaşlı çiftçi. Çünkü bu çok önemli bir sorun ve uzun vadeli bir planlama gerekiyor. Burayı 2-3 cümleyle de olsa duymak isterim. Teşekkür ederim.
Evet efendim.
O da tamam herhalde Zoom'dan, İstanbul'dan ve katılanlardan da varsa soru alalım.
Başka yoksa evet. O zaman aynen.